Vara vara bir söğüde dayandım dayandım. O söğüdün allarına boyandım gelin boyandım. O söğüdün allarına boyandım gelin boyandım. Ben o yare dağlar kadar güvendim güvendim. Güvendim dağlar elime geldi, elime geldi. Güvendim dağlar elime geldi, elime geldi. Ölem ben, ölem ben, kurban olam ağzındaki dile ben, gelin dile ben. Ölem ben, ölem ben, kurban olam ağzındaki dile ben, gelin dile ben.
Düğünümüzü yaptıraydım.
Yüce dağlar var mı size zararım zararım? Yar yitirdim uğrun uğrun ararım gelin ararım. Yar yitirdim uğrun uğrun ararım gelin ararım. Ben o yare her gelenden sorarım sorarım. Güvendim dağlar elime geldi, elime geldi. Güvendim dağlar elime geldi, elime geldi. Ölem ben, ölem ben, kurban olam ağzındaki dile ben, gelin dile ben. Ölem ben, ölem ben, kurban olam ağzındaki dile ben, gelin dile ben. Ölem ben, ölem ben, kurban olam ağzındaki dile ben, gelin dile ben. Ölem ben, ölem ben, kurban olam ağzındaki dile ben, gelin dile ben.